C T P'den yapılan açıklamaya göre Girne İlçe binasında düzenlenen kongreye C T P Genel Sekreteri Tufan Erhürman, Kadın Örgütü Genel Başkanı Sibel Sorakın, Girne İlçe Başkanı Erkan Eminağa, bölge milletvekilleri çok sayıda kadın sempatizan katıldı. Kadın Örgütü Girne İlçe Kongresi Demokrasi Şehitleri anısına bir dakikalık saygı duruşuyla başladı ve ardından divan oluşturuldu. Divan Başkanlığı'na Girne Milletvekili Fazilet Özdenefe, Divan Sekreterliğine Emine Yüksel ve Burçin Bal seçildi. C T P Genel Sekreteri Tufan Erhürman yaptığı konuşmada parti olarak zorluklara karşı dayanıp direnmeleri gereken bir dönemden geçtiklerini belirtti. C T P Kadın Örgütü Girne İlçe Başkanlığı görevini Evren Bağlarbaşı'na devreden eski başkan Özay Kalyoncu da yaptığı konuşmada hem partinin hem de kadın örgütünün ilerleyen günlerde sorumluluklarının artacağına değindi. C T P Kadın Örgütü Girne İlçesi'nin onuncu Olağan Kongresi'ne katılarak konuşma gerçekleştiren Girne İlçe Başkanı Erkan Eminağa da son dönemde siyasetin çok kirlendiğini ve bu kirli siyaseti kadınların güzelleştireceğini belirtti. C T P Kadın Örgütü Genel Başkanı Sibel Sorakın da C T P'nin hep insan odaklı siyaset ürettiğini ve bunda kadınların da çok büyük bir paya sahip olduğunu dile getirdi. Kadın Örgütü Girne İlçesi onuncu Olağan Kurultayı'nda konuşmaların ardından yeni başkan ve yönetim kurulu üyelerinin tanıtımı gerçekleşti. Tanıtımın sona ermesinin ardından Kalyoncu'dan görevi devralan yeni başkan Evren Bağlarbaşı da kısa bir konuşma yaptı. C T P'nin hükümette olduğu her dönemde kadınlara yönelik ciddi açılımlar gerçekleştirdiğinin altını çizen Bağlarbaşı, bunun en büyük örneklerinin ise Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Dairesi'nin kurulması ve Yeni Kadın Sığınma Evi'nin projesinin başlaması olduğunu ifade etti. Kadın Örgütü Girne İlçesi Yönetim Kurulu, Başkan Evren Bağlarbaşı, Yönetim Kurulu üyeleri Engin Karaman, Yıldan Karabetça, Betül Erdendo, Evrim Eminağa, Ayça Soygur Çıralı, Gönül Candanal, Ayşenur Talat, Fazilet Avukat, Hatice Coşaner isimlerinden oluştu.